Bir milyon dolar verseler beş vakit namaza başlar mıyız?
Hayır. Allah için yapılan bir şey. O parayla yapılacak bir şey değil ki o.
Para vermesine gerek yok ki reis. Biz imanımızdayız yani, namazımızda, niyazımızdayız.
Parayla ölçülmez abi ya.
Bir milyon dolar vermene gerek yok, zaten kılarız.
Kılıyor musun?
Kılmaya çalışıyoruz.
Çalışıyoruz.
Yani elimizden geldi.
Reis?
Neden kılmıyoruz? Nefsimize uyuyoruz, ondandır herhalde.
Kılarım, niye kılmayayım ya?
Şimdi niye kılmıyorsun?
Kılıyorum ben namaz.
Kılıyor Yani avantadan alırım diyorsun.
Yanlış kılıyorum. Avantadan alırım, cebe koyarım. İyi para.
Diyorsun.
Herhalde.
En son namazı ne zaman kıldık?
Öyle.
Öyle Kıl inşallah.
İkindiyi daha kılamadım. İnşallah.
Ya parayla alakası yok. Bu işten gelmesi lazım.
Diyorsun.
Yani.
Reis bir milyon dolar
Para var zaten ya. Bir milyon dolar var zaten.
Var mı?
Var var.
Tamam,
Parada sıkıntı yok. <laughs>
Abi paraya gerek yok. Ben şimdi başlarım istesen ya.
Niye başlamıyorsun reis?
Abi zaman işte.
Diyorsun.
Tabii abi vallahi.
Biliyorsun Mevla bedava verdi her yerini.
Aynen abi.
Parayla namaza başlanır mı ya? Vermelerine gerek yok. Öyle namazı öyle kıl o zaman.
Niye kılmıyorsun sen O zaman baba?
Hangisini? E kılmıyorum şimdi. Doğruyu söylemek lazım yani şimdi.
Ama biliyorsun herkes gidici.
Herkes gidici he. Gitmek daha iyi yani.
Allah Teala hesap soracak.
Muhakkak. Muhakkak.
Nefes parayla olsaydı ne yapacaktık?
Almaya uğraşacaktık yani.
Almaya uğraşacaktık.
Değil mi? Nefesi. <laughs>
Ya her şey bedavaysa o zaman biz de gereğini yapmamız lazım.
Ya muhakkak yapmamız lazım yani şimdi.
Niye yapmıyoruz reis?
Yapmıyoruz işte. İçimizden gelmediği için.
Bak diyorsun ki börek yiyorum ters oluktan.
Ancak he.
Namaz kılarsan Mevla rızkını arttırır.
İnşallah.
Allah'ın izniyle.
İnşallah. Başlarız ondan sonra ne yapalım?
Ne zaman? Ölünce
Ne zaman? Yok, en kısa zamanda.
Ne işin var? Parayla mı namazı değişeceğiz ya?
E niye kılmıyoruz o zaman reis?
Can, canım istediği zaman kılıyorum.
Ya Allah bize beş vakit emretti biliyorsun. Her şeyi bedava verdi.
Her şeyi emrediyor. Allah her şeyi emrediyor o zaman.
Emredecek tabii.
Tamam işte Allah her şeyi emrediyor. Her şeyi yapsak zaten cennetlik oluruz.
Niye olmuyoruz?
E, olamıyoruz, ne yapalım? altı lira.
Kılarım abi.
Harbiden mi?
Harbiden kılarım.
Şimdi niye kılmıyoruz?
K- İşlerden dolayı kılamıyoruz. Çok yoğun işlerimiz.
bir milyon dolar alınca işler zaten olmayacak Yatacağız.
Ama o zaman çalışmayacağım abi, ne güzel.
Ama Allah biliyorsun vücudu bedava verdi.
Evet. Bedava verdi.
Bak nefes alıyorsun parayla değil.
Evet, kabul ediyorum.
E parayla olsaydı ne olacaktı?
Parayla olsaydı vallahi işimiz çok zordu.
Onun için kılmak lazım.
Kılmak lazım, doğru.
Bak uyarı gönderdi beni.
Evet. Sen hangi T V'de çıkıyordun?
Ahsen.
Ahsen.
Eyvallah baba.
Ben seni izlemiştim.
Eyvallah baba.
Sarıgöl'de falan filan ha.
Tamam Baba.
Beş vakti kolay kolay kaçırmam yani.
Yani para verseler de vermeseler de kılarım diyorsun.
Allah için kendi için kılarım ya. Çünkü o boynumuzun bir borcudur ya. Cenab-ı Allah o huzuruna gittiği zaman sana soruyor. Kulum benim için ne yaptın? Namaz kıldın mı? Oruç tuttun mu? Zekat düştü sana zekatını, hac şey oldu mu, farz oldu, haca gitti mi? Bunlar İslam'ın şartları da farzları da bu beş şeyler. Mecbur kılacak ki şey, bir menfaat için kılamıyorsun. O dünya ahiret için kılıyorsun şey namazını.
Ya.